Merhaba beyler bayanlar. Yeniden karşınızdayım. Kanalım için video çekeceğim işte, bu böyle bir değişik bir video olacak. Kaç aydır video atmıyordum. Okul açıldı. Benim de bilgisayarım bozuldu. Yani bayağıdır video çekemiyordum. Astım yani YouTube'u. Baktım PlayStation yardırıyor. 3000 olmuş. Yani onun yolu var daha gider de. Kanal videosuz kaldı. İşte böyle video çekeyim dedim. Okul açıldı. <sighs> Arada bir GTA 5 çekeceğim yine. Yeni telefon aldım. O telefondan çekeceğim. Telefonun görüntü kalitesi iyi yani. Güzel çekiyor. Televizyonda güzel çekecektir umarım. İşte GTA 5'i böyle çekeceğim azıcık. Yani Story modu iki kez bitirdim. Story modun bitmiş halini çekeceğim. Pimp My Ride falan yaparız. Polislere saldırırız falan filan. Ondan sonra birkaç da online bölüm çekerim. 20-30 dakikalık. Bunları yani direkt size atacağım sonra. Başka. Kutu açılımlar devam edecek yani aldığım şeyleri sürekli kutu açılımı yapmaya devam edeceğim. GTA 4 videoları da çekeceğim. GTA 4'ü aldım, hiç oynamadım bile. Sarmadı biraz. Yani GTA 4, GTA 5 çekeceğim. Yani yaklaşık ikisinden toplam 5-6 video olur. GTA 4 ve GTA 5. Yükleyeceğim onları öyle. Kanalda video olsun azıcık. Sonra kutu açılımları çekeceğiz dedik. Yani bu kadar. Sizin de eğer çekmek istediğin, yani benim nasıl anlatacağım lan? Yani istediklerinizi yazın bana bir yoruma. Ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz? Hangi oyunları istiyorsunuz? O zaman bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Hoşçakalın.